Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve ne'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ama ba'd, fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve imma yenzeganneke mineşşeytani nezgun festaiz billah. İnnehu semi'un alim. Sadakallahul azim. Eğer şeytandan bir kışkırtma seni dürterse hemen Allah'a sığın. Şüphesiz O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. A'raf suresi iki yüzüncü ayeti celile. Evet kardeşlerim, bugün Hicri Recep ayının yirmisi bin dört yüz kırk yedi Cuma. Okumuş olduğum ayet-i kerimede de ifade edildiği gibi istiaze denilen Kur'ani bir kavram bugün gündemimizi oluşturacak inşallah. Bu kavramla kastedilen ne? İstiaze ile ne yapmış oluyoruz? Bunu anlatmaya çalışacağız inşallah. Evet değerli kardeşlerim, istiaze sığınmak manasındaki aveze kökünden türeyen bir kelime. Kur'an terminolojisinde Allah'a sığınmak, sığınma isteğinde bulunmak anlamlarına e, gelir. İçinde her tür şeytandan, her tür şeytandan Allah'a sığınma bulunduğu için Euzu billahi diye başlayan ifadenin bir adı da istiaze olmuştur. Bu cümleyi okumaya da istiazede bulunmak, istiaze etmek ismi verilmiş. Bu isimle isimlendirilmiş. Kur'an'da istiaze Allah lafzıyla yedi kere, Rab sıfatıyla sekiz, Rahman ve cin kelimesiyle birer defa olmak üzere on yedi ayeti kerimede bu kelimeyi, istiaze kelimesini görüyoruz. İstiaze konusunda hadislerde de geniş yer aldığını görüyoruz bunun. Hadislerde Resul Aleyhisselatü Vesselam tüm kötü sıfatlardan, fayda vermeyen işlerden, şeytanın vesvesesinden, dünya ve ahirette insana eziyet veren şeylerden Allah'a sığınmıştır.
Maddi manevi ne kadar pislik, ne kadar kötülük varsa ve kötülük odağı onlardan sığınmayı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam örnekleyerek dualarındaki örnekleriyle bizlere göstermiştir. Kötülük ve şeytandan Allah'a sığınmaya dair ayetlerden oluşan Felak ve Nas sureleri de Muavizeteyn ya da Muavizetan yani sığındıranlar adıyla anılır. Bu kelimeye de yine istiaze ile biliyorsunuz muavizeteyn istiaze ile aynı kökten bir kelimedir. Kur'an kendini okumaya başlayanların istiazede bulunmalarını yani Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim şeklinde bir sığınmayı yani kovulmuş, taşlanarak racim, taşlanarak kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla cümlesini okumalarını istiyor. Yani özellikle istiaze cümlesini, birinci cümleyi. Nahl suresi doksan sekizde. Bu Kur'an okumanın Kur'an tarafından gösterilen şartıdır. Bir kimse Kur'an çalışmasına başlarken Euzu billahi mineşşeytanirracim diyerek başlayacakmış. Buradaki istiaze cümlesi eğer sadece dilde değil gönüllerde de yer bulur, salih amellerimizin itici gücü olursa hiç kuşkusuz etrafımızdaki tüm şer güçlere karşı bir güvenlik kuşağı oluşturacaktır. Rabbimize sığınıyoruz. Rabbimiz, ilahımız, melikimiz olan Allah'a sığınıyoruz. Ne kadar büyük bir güç verdiğini, ne kadar büyük bir güvenlik ve koruma kalkanı altına girdiğimizi gösteriyor. Nahl suresi doksan sekizinci ayetin açık beyanına göre Kur'an okumak istediğimiz zaman istiaze yapmak farzdır. Allah emrediyor çünkü. Çünkü Kur'an okumak biz müminler için dünyevi nüfuz, toplumsal itibar, zenginlik, şöhret gibi azdıran şeytani amellerin hepsinden Allah'ın dinine hicret etmektir. İşte istiaze ve besmele de hicretin anahtarı, tekamül yolculuğunun ilk ifadesidir, aracıdır. İstiaze diğer bir ifadeyle Euzu Besmele, bütün insan ve cin şeytanlarından, görünen görünmeyen bütün şer güçlerden iman ve hidayetimizi korumak üzere Allah'a sığınmaktır. Şeytan kelimesinin uzaklaştıran anlamına geldiğini göz önünde tutarak, şeytan kelimenin sözlük anlamı bu. Şatane uzak oldu, uzaklaştı demek. Bu şekilde bunu göz önünde bulundurarak söylersek istiaze Allah'a sığınmak, ona yaklaşmaktır. Şeytanla, şeytanla ilgiden tam tersi.
Yani istiaze kurbiyettir, kurbandır, yaklaşmak ve yakınlık kurmak için eylemimizi daha işin başından Allah'a adamak ve ona sunmaktır. Ta işin başında Euzu billahi dediğimizde bunu yapmış oluyoruz. İşte bunun idrakında ve şuurunda olmak çok önemli. Yine istiaze bizi Allah'tan uzaklaştıran her türlü güce, her türlü şeytani fısıltıya karşı manevi destek istemektir. Allah'tan bir destek istiyorsunuz. Şeytan ile kurban arasında ters bir orantı vardır. Biraz evvel söylediğimiz gibi Allah'a yakın olan şeytana uzak, şeytana yakın olan da Allah'a uzaktır. Allah korusun. İstiaze, vesveseye karşı tevhid ekseninde yükselen derin bir şuura ermek ve şeytanların ayartmalarına karşı bir bilinç hazırlığı yapmaktır. İşte istiaze bizi hak yolumuzdan çeviren şeytanlara karşı onurlu ve dik duruşun simgesidir. İşte ister cinlerden olsun, ister insanlardan olsun, ister siyasi, sosyal içerikli, isterse sağdan, soldan, önden, arkadan yaklaşmış olsun, şeytanların, her tür şeytanın vesvesesini tanımalı ve onlara karşı istiaze ile birlikte bir mücadele şekli geliştirmeliyiz. Yani bu da bir uyanıklığı beraberinde getiriyor. Zayıf ve korunmaya muhtaç olan, tek başına yaşama kabiliyetinden mahrum olanlar için bir güce sığınmak, kendinden üstün veya üstün zannettiği bir güçten yardım istemek her zaman bir ihtiyaçtır. Fıtri bir ihtiyaç. Eğer kişi Allah'a sığınırsa, ki o en güvenli sığınaktır, Kur'an zaten bunu beyan eder. O hiçbir zaman sığınanı geri çevirmez, tehlikeye atmaz. Şeytanlara sığınanların sonu ise her zaman hüsrandır. Allah'a sığınmanın zıttı da şeytana sığınmadır. Bir yol bulayım diye şeytanlara sığınanlar unutmayın ki yolsuz kalır. Şeytanlar bir çıkış yolu bulmak için kendilerine sığınanların şaşkınlığını unutmayın ki daha da artırır. Çünkü şeytanlar gerçek veli, dost, sırdaş, yaren değil, kendileriyle birlikte ebedi azaba düşürmek istediklerini çoğaltmak isteyen vesvese kaynağı şer güçlerdir. Gerek insanlardan olsun, gerek cinlerden olsun. Bütün şeytanlar. Vesvese ile ebedi azaba çağırmak istedikleri insanlara şeytanlar arasında da istiaze ilişkisi vardır. Onların kendi aralarında da. İstiaze ile Allah'a sığınmak, kişiliği çürüten gurur hastalıklarına karşı koruyup kollar. Kibri ne yapar? Törpüler. Çünkü bir tevazu ifadesi olan istiaze, kibirli olan, kendinden büyük tanımayan Allah'a sığınır mı?
Çünkü bir tevazu ifadesi olan istiaze, büyüklenerek, kibirlenerek hakikate karşı yüz çevirmeyi önler. Çünkü istikbarla büyüklenenler kalplerini Allah'ın arındırmasına kapatırlar. Allah müminlere Kur'an'da istiazenin çeşitli kullanım örneklerini izah etmiştir. Hangi kalıpla gelirse gelsin istiaze, müminlerin yeryüzünde taşkınlık yapan tağutlara karşı Allah'a sığınmasıdır. Meselenin bir diğer yönü de bu. Çünkü Allah en güvenli sığınak, onun ayetleri en güvenli sığınağa götüren yoldaki işaretlerdir. Bunun farkında olup da buna yönelmeyenlere ne demeli? Bu da meselenin ayrı bir can yakıcı noktasıdır. Farkındalar, insanlarımızı fark ettiriyoruz ama yine de bir yöneliş, maalesef bir kıpırdanma görmüyoruz. Sonuç olarak değerli müminler, bütün eylemlerimizde, amellerimizde ve Kur'an okumaya girişmeden önce istiaze yani Allah'a sığınmak mümince şiarlarımızdandır. Müslüman Allah'a davet eder, kendine değil. Allah'a davet eden mümin ibadeti bozmamak için yüreğini de ona formatlar ve tezkiye eder. Allah'la yapar bunu. Hayat devam ettiği sürece imtihan, imtihan devam ettiği müddetçe de bir ayartma sebebi olan şeytanların vesveseleri unutmayalım ki devam edecektir. Bir teviye devam ediyor. Öyleyse vesveseye karşı kavli ve fiili bir karşı koyuş, dik bir duruş sergilemek de imanımızın bir gereğidir. Olmazsa olmazıdır. Şeytanların günaha sevk eden tüm dürtülerinden Allah'a sığınarak yaşamak müminlerin hayat tarzı olmalıdır. Her tür şeytandan Allah'a sığınmak müminlerin hayat tarzı olmalıdır. Nasıl ki şeytanlara, şeytanlaşmış insanlara ve şeytani sistemlere sığınmak zalim, kafir, müşrik ve münafıkların kimliği ise Allah'a sığınmak da biz müminlerin kimliğidir. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun inned dîne indallâhil İslam.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Fekale azze ve celle min kailin muhbira ve amira İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyh sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ağfir lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emvat inneke semi'un qaribun mucibud da'vat bi rahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. İnna Allahe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Egimus salah.